Sevgili dinleyicilerimiz, Hayatın Seslerinde birlikteliğimiz devam ediyor. Evet, Ayasofya-i Kebir Camii'ni konuşacağız. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanı Sayın Süleyman Arslan telefon hattımızda. Sayın Arslan merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Sayın Mustafa Bey.
İyisinizdir inşallah.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sizlere sormalı. Tüm dinleyicilerimize de selamlarımızı, saygılarımızı arz ediyorum bu vesileyle.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Malumunuz Danıştay 10. Dairesi Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine dair 24 Kasım 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etmişti. Böylelikle Ayasofya'da ibadetin yolu açıldı.
Evet. Evet.
Ayasofya'nın ibadete açılmasıyla dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar da sevinç ve tebrik mesajları yayınladı. İşte kurbanlar kesildi, sosyal medyada yayınladılar. Müslümanlar bu anı yıllardır bekliyorlardı. 24 Temmuz'da sevinç ve gözyaşları birbirine karıştı adeta. Sayın Başkan, Ayasofya 86 yıl sonra ibadete açıldı.
Evet.
Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılması kararını insan hakları bağlamında nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii biz bugünden geriye dönerek o günün şartlarındaki bir olayı değerlendirmiş olacağız. Onun için o günün şartlarıyla bugünkü şartlar arasında farklılıklar olabilir. Ancak biz bugünden bakmak zorundayız diye düşünüyorum ve o çerçevede olaya yaklaşacağım.
Evet, tabii.
Şimdi tabii tarih boyunca her şey değişiyor. Olaylar, hukuklar, yaklaşımlar değişiyor. Zaman içerisinde ilerleme veya gerilemeler söz konusu olabiliyor. Ama önemli olan şey gelinen noktada hataların, yanlışların düzeltilmesi, daha ileriye gidilmesi, daha daha iyi, kendinin sürekli yenilenmesidir. Toplumun yenilenmesi, hukukun yenilenmesi, siyasetin yenilenmesi ama insanlığın daima ileriye gidişinin arayışının olması gerekir. Dolayısıyla evet bir şey vardı, bir işlem vardı. Danıştay burada o işlemi iptal etti. İptal demek aslında bir anlamıyla hukuka uygun bulunmadı demek de olur. Hukuka uygun olan yolun devam ettirilmesi anlamına gelir. Bu aynı şekilde tabii Danıştay kararının bir de insan hakları boyutu var. Hukuk bir yönüyle zaten insan hakları anlamına da geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi biz olayı bugünden bakarak değerlendirmiş olacağız dedik. Ve hangi tarihe bakacağız? Aslında biz 1453'ü konuşmuyoruz. 1934'ü konuşuyoruz. Yani kiliseden camiye çevrilme olayını değil, müzeden,
Müzeden camiye.
camiden müzeye çevrilme olayını konuşuyoruz.
Camiden müzeye, evet.
Yani bir devlet kendi egemenlik alanında bir camiyi müzeye çevirebilir mi?
Ne zaman çevirebilir? Hangi şartlarda çevirebilir? Bu yapılan işlem hukuka uygun mudur? İnsan haklarına uygun mudur? Diye buna sormamız gerekiyor. Şimdi bu yönüyle de baktığımızda, insan hakları boyutuyla baktığımızda
Evet.
bir şeyin değiştirilmesi için, işlemin yapılması için önce şunu söylememiz lazım. Malum Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi, sonra Medeni Siyasi Haklar Sözleşmesi ve diğer insan hakları sözleşmelerine baktığımızda din ve vicdan özgürlüğü temel insan hakları arasında değerlendiriliyor. Bir kişinin ibadet yapmasını kimse engelleyemez, devlet de engelleyemez. Bunun engellenmesi için kanunla belirlenen çok ciddi şeylerin olması lazım. Amaçların, gerekçelerin olması lazım. Demokratik toplumlar için gerekli olan düzenlemeler olması gerekir. Fakat ibadet mekanlarının kapatılması, camilerin kapatılması veya kullanım amaçlarının değiştirilmesi bu kapsamda değerlendirilir mi, değerlendirilemez mi? Bu önemli bir konudur. Tabii bu konuda dayanaklarımızın olması gerekiyor. Bunun bir dini dayanakları vardır, bir de insan hakları hukuku bağlamında dayanakları söz konusudur. Din açısından baktığınızda tabii burada o Diyanet İşleri Başkanlığı'na düşer onun açıklamasını yapmak ama bizim de bildiğimiz kadarıyla bir yer vakıf olarak, cami amaçlı olarak tahsis edildikten sonra bu artık şeydir, başka bir amaçla kullanılamaz. Bunun vakıf olarak, şimdi konu oradan geçti. Ayasofya'da vakfiye olması dolayısıyla vakfiyesi vardı, Fatih'in vakfıydı diye söyleniyor. Bu doğrudur. Dolayısıyla oradan da mülkiyet haklarına giden bir açıklama söz konusu. Yani mülkiyet hakları ihlali vardı. Bu düzeltildi sonucuna varıyoruz. Ancak bu şey olmasaydı da, bir kişinin vakfettiği bir yer olmasaydı da uzun dönemle cami olarak kullanılmış bir yer olması hasebiyle o zaten artık bir ibadet olarak devam ettirilmesi gerekiyordu.
Evet.
Şimdi yani bu Ayasofya olmayıp da bir mahalle camii olsa da burada devlet hemen oraya bir şekilde müdahale edemez. Statüsünü değiştiriyorum diyemez. O konuda yapılan değişiklikler ihlal niteliğine girebilir. Bu anlamıyla yani bu değişik yerlerde tartışmalar söz konusu oluyor. İbadet yerleri din ve vicdan özgürlüğü bağlamında korunacak yerler midir? İbadet kavramı ibadet mahallelerinde kapsar mı? Evet, bununla ilgili olarak Söylenen şey ayinlerin, törenlerin yapıldığı ibadet yerleri de korunmalı ve hatta inşa edilmesi de imkan dahilinde olmalıdır. Devlet de bu konuda hem bir olumsuz bir müdahalede bulunmaması gerekiyor hem de yardımcı olması anlamında pozitif sorumlulukları var. Bu da söyleniyor. Bununla ilgili olarak Birleşmiş Milletler'in 1981 Genel Kurul Deklarasyonu var. Orada ibadet yerlerinin din ve inanç özgürlüğüyle bağlantılı olduğu ve bu amaçla kurulmasına ve inşa edilmesine müsaade edilmesi, engel olunmaması insan hakları gereği olarak söylenmiş durumda. Benzer şeyler yine İnsan Hakları Konseyi'nin açıklamalarında var. Keza özel raportörlerin dünyadaki değişik yerlere ilişkin raporlamaları var yaşanan olaylar dolayısıyla. Mesela Hindistan'a gitmişler. Türkiye'de azınlıkların ibadet yerleriyle ilgili tartışmalar olmuş. Keza Rusya'nın Romanya'daki hakimiyet dönemlerinde kiliseler arasında veya Romanya komünist yönetimiyle kiliseler arasındaki ihtilaflar da söz konusu olmuş. Hepsinde ibadet yerlerinin korunması konusunda devletlere negatif ve pozitif yükümlülükler yükleniyor. Bu anlamıyla da olay tamamen din ve vicdan özgürlüğü kapsamında değerlendirilecek bir konu.
Evet.
Şimdi, evet.
Ayasofya'nın camiye çevrilmesi tamamen insan haklarına uygun ve din ve vicdan hürriyetine bağlı. Bunu vurgulamak gerekiyor sizin dediğiniz gibi.
Tabii yani şimdi bizim kararlarımızda ve siyasilerimizin söylemlerimizde çokça geçti. Bu bizim egemenlik hakkımızdır dendi. Doğru, egemenlik hakkı kapsamında devlet veya toplum, millet burada bir işlem yapabilir. Şeyde de yargı kararında da vardı. Mülkiyet hakkı ihlali var. Bu mülkiyet hakkı ihlalinin düzeltilmesi de dendi. Bu da doğru. Ancak eksik kalan veya da aslında söylendi ama güçlü olarak söylenmedi. Bir de bunun işte inanç hakları bağlamında değerlendirilmesi söz konusu. Yani devlet benim egemenlik alanım deyip istediği gibi bir ibadet mahallinde tasarrufta bulunamaz.
Hı hı.
Dolayısıyla yani şimdi herhangi bir devlet geldi, yani Türkiye devleti de böyledir, İsrail'de de böyledir, Amerika'da da böyledir, Avustralya'da veya Avrupa'da da böyledir. Ben burada egemenlik haklarımı kullanıyorum, istediğim gibi açarım, kapatırım diyemez. Dememesi gerekir.
Evet.
Derse de o zaman büyük ihtimalle eğer insan hakları standartlarına uygun hareket etmediyse orada bir insan hakları ihlali, din ve vicdan hürriyeti ihlali söz konusudur dememiz gerekiyor.
Evet.
Yani o kadar da tek başına egemenlik haklarını kullanıyoruz diyeceğimiz bir alan değil.
Evet.
Dolayısıyla hukuka bağlı olmamız gerekir. Bu çerçeveden baktığımızda o tarihte niçin Ayasofya Camii müzeye çevrilmiştir sorusunun cevabını aramamız gerekiyor. Ona da baktığımızda karar bakan o zamanki Bakanlar Kurulu'nun kararına baktığımızda iki tane amaç gösteriliyor. Ayasofya'nın müzeye çevrilmesiyle ilgili.
Hı hı.
Deniyor ki burası eşsiz bir mimarlık sanat abidesi. Eşsiz bir mimarlık sanat abidesi olan İstanbul'daki Ayasofya Camii tarihi vaziyeti itibariyle müzeye çevrilmesi bütün şark alemini sevindireceği ve insanlığa yeni bir ilim müessesesi kazandıracağı cihetle bunun müzeye çevrilmesi diyor. İki tane şey var. Birisi şark alemini sevindirmek, ikincisi de insanlığa yeni bir ilim müessesesi kazandırmak. Şimdi tabii olaya baktığımız zaman bunu hukukçu incelediği zaman der ki gerçekten bu amaç gerekli bir amaç mı?
Evet.
Zorunlu bir amaç mı? Elzem bir amaç mı? Buna müdahale etmeyi gerektiren bir şey mi? Bir de bunu sağlamaya elverişli mi? Ve bu bir demokratik toplum içinde gerekli mi? Onun demokratik toplum şartlarına uygun mu? Buradan baktığımızda şark alemini sevindirmekten bahsediyoruz. Ama gördüğümüz şu ki aslında şark alemi o tarihte üzüldü.
Evet.
Yani bu şark alemini bir alemi sevindirmek için ibadete, dine müdahale edilemez. Bu da insan hakları bağlamından kabul edilebilir bir gerekçe değil zaten.
Evet.
Yani ben Batılıları sevindirmek için dinimden taviz veremem. Veya Doğuluları sevindirmek için dinimden taviz veremem. Eğer birileri ben sevindireceğim diye benim dinime müdahale ederse o zaman da din ve vicdan hürriyetine müdahil olmuş olur. Yani haksız bir ihlalde bulunmuş olur. İkinci tarafı da yeni bir ilim müessesesi kazandırmak diyor. Yani nasıl bir ilim müessesesi kazandırılmış bu da net değil. Dolayısıyla bu konulardan da yani Danıştay bu konuya girmedi. Bu işin esasındaki bu yönlerine bakmadı ama girse de bunlarda da aslında bu amaçların bu din ve vicdan hürriyetine, inanç hakkına müdahale haklı kılacak kuvvette bir gerekçe olmadığını söyleyebilirdi, söylerdi. Ondan sonra Ve hani bunu sağlamak için de elverişli bir yöntem olarak görmezdi.
Evet.
Dolayısıyla bu insan hakları bağlamında, hukuk bağlamında, idarenin işlemlerinin hukuka uygunluğu bağlamında zaten doğru olmayan bir işlemdi. Tabii siyasi bir tarafı var olayın ama o siyasi tarafı benim buradan bilebilmem, söyleyebilmem mümkün değildir. O günün şartlarını, dönemin şartlarını ayrıca ilgilileri inceleyebilir ama bir hukukçu olarak, bir insan hakları şeyi olarak, ilgilisi olarak söyleyebileceğim bundan ibarettir. Bu nereye götürür bizi? Yani benim burada söylemek istediğim bu tipte yapılan Ayasofya değil, başka bir cami de varsa, başka bir ibadethane de varsa ona yapılan müdahaleler hepsi insan haklarına aykırılık teşkil eder ve bunların düzeltilmesi gerekir.
Evet. Süleyman Bey, Sayın Cumhurbaşkanımız, buyurun.
Ha, burada şunu da eklemem gerekir. Bu camiye tekrar çevrildikten sonra müzeden görüyoruz ki hakikaten bu sefer bütün İslam alemi sevinmiştir.
Hı hı.
Ayağa kalkmıştır. Yani biz tabii görüşmelerimiz de oluyor. Başka ulusal kurumların temsilcileriyle de görüşüyoruz. Basına da takip ediyoruz ki hakikaten İslam dünyasında büyük bir hüzün, büyük bir mahzunluk vardı. O bir rahatlamaya, feraha çıktı. Bir mağduriyetin giderildiğine şahit oluyoruz. Dolayısıyla asıl yani bizim için de önemli olan odur. Hem egemenliğimizi ortaya koymuş olduk. Bu önemliydi. Hem şeyimizi, vatandaşlarımızı sevindirmiş olduk. Ve yani bu bir yanıyla da şunu da söyleyeyim, ekleme yapmak istiyorum.
Buyurun.
İlim müessesesi kazandırmaktan bahsediyorduk. Ayasofya ile birlikte aslında yanında bir medrese vardı. Tarihi bir medrese vardı. Zaman içerisinde yıkıldı, yeniden yapıldı ama hep devam etmişti. Bu Molla Hüsrev'in daha Fatih, Sami Seman medreseleri yapılmadan önce ilk yapılan üniversitedir o medresedir. Ayasofya'daydı. Onlar yıkıldılar. Yerine yenisi konulmamıştı ama ben onların da yapıldığına dair bilgiler alıyoruz. Yani okuduklarımız da var. İnşallah onun ilim müessesesi de onun yerine kazandırılması gerekir. Ne varsa kayıplar onların yapılması lazım. Ama sadece bu iş Ayasofya ile ilgili değil. Geçmişe dönük tüm ihlallerin tekrar düzeltilmesi lazım. İnsanların içindeki yaraların kapatılması lazım. Ben şöyle bir şey söylüyorum. Devlet milletiyle helalleşmesi lazım. Hiç kimsenin hakkı devlette kalmaması lazım.
Evet.
Millette kalmaması lazım. Birbirlerine rağmen yaşayan iki ayrı varlık konumunda kalmaması lazım. Devlet millet kaynaşması için bunların gerçekleşmesi lazım. Devletler vatandaşları devleti ile Allah'ı arasında bir tercihte bulunmak zorunda bırakmaması lazım.
Evet.
Sağlıklı bir toplum da sağlıklı bir devlette ancak böyle gelişir Diyorum.
Evet, peki.
Buyurun.
Süleyman Bey, Sayın Cumhurbaşkanımıza geçen yıl Ayasofya'nın durumu sorulmuştu. Sayın Cumhurbaşkanımız da vatandaşlarımız isterlerse açarız demişti. Tabii ki bu bir süreç, hemen olmuyor ve geldiğimiz noktada Ayasofya cami olarak ibadete açıldı. Tabii bu cami olarak ibadete açılmasıyla iç ve dış kamuoyunda da çok tartışıldı malumunuz bu konu. Peki cami kararı kimleri neden rahatsız etti? Batı'dan gelen tepkileri siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tabii bu cami kararı olayın son noktalarından birisidir. Ama yani Batı'nın rahatsızlığı bugünün rahatsızlığı değildir. Batı Anadolu'nun fethinden de rahatsız, İstanbul'un fethinden de rahatsız. Ve bir şekilde bunlara da gözü var. Yani bunu reddetmememiz lazım ve bu şey sürekli de yükseltiliyor. Size hatırlatmış olalım. Malum bundan yani bir iki sene olmadı daha bu Yeni Zelanda'daki cami baskınını biliyoruz.
Evet.
Yani Tarrant denen bir terörist camiye cuma namazına girdi ve 49 kişiyi orada taradı. Şehit etti hepsini.
Evet.
Malum.
Brenton Tarrant'ın, evet, terörist.
Evet. Ve o mesela orada bir manifestosu da vardı onun açıkladığı. Ve orada Ayasofya atıflarda bulunuyordu. Ne diyordu? Avrupa'ya gelirseniz sizi öldürürüz. Konstantinopolis'e gelip tüm cami ve minareleri yıkarız. Ayasofya'yı minarelerden kurtaracağız
Evet, doğru.
gibi mesajlar vardı. Şimdi bu adam kendi başına hareket eden bir şey değildi. Onun da kendine göre bağlantılı olduğu örgütler, yapılar, istihbarat yapıları da vardı. Bunları görüyoruz. Yani Avrupa'da da bu İslam karşıtlığını tırmandırmaya çalışanlar var. Bunun bir yönüyle Türkiye'nin güçlenmesinden, İslam dünyasının güçlenmesinden dolayı karşı refleksler geliştirmeyi isteyenlerin olduğunu da biliyoruz. Tabii bu noktada bir diğer boyutuyla da baktığımızda Avrupa'daki İslam karşıtlığının yanında öbür tarafta örneğin Filistin'de Filistin'in işgalinin halen tamamlanmaya çalışıldığını, bu konuda İsrail'in desteklendiğini, mabetlerin ortadan kaldırılmaya çalışıldığını, kaldırıldığını görüyoruz. Keza zaten Balkanlarda, Kafkaslar'da birçok mabetlerin ortadan kaldırıldığını da biliyoruz. Bunların hepsi gerçek olan şeyler. Bu noktada bizim Müslüman kimliğimizle var olmamızı da Avrupa kabullenmesi lazım. Şimdi eğer burada rahatsız olmayacaksak o zaman bu konuda karşılıklı anlayışın geliştirilmesi lazım. Ben Avrupa'nın bu yaklaşımından siyasi olduğunu düşünüyorum.
Şöyle de söyleyeyim. Bizim de yani yürek acılarımız var. Yani Filistin'deki kardeşlerimiz için, Mescid-i Aksa için bizim de yüreğimiz yanıyor. Her gün haberlerde gördüğümüzde yani kimin aslında şey yaptığını, hoşgörülü olduğunu, toleranslı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani Osmanlı, Fatih, bakın şunu söylememizde fayda var. Hani kılıç hakkı kavramı hukuki bir kavram olduğunu sanmıyorum ben. Ama benim anladığım şey şudur. Aslında o zamanki hukukla yani o bir yeri fethettiğiniz zaman hepsine bütün cami, kiliselerin, ibadethanelerine el koyabiliyordunuz. Ama onları yapmamış. Sadece birkaç camide bir değişme yapmış. O yani hepsine müdahale etmiyor ama bir söylediği değişiklik Fetih Camii gibi yapıyorum demiş. Onu tartışmanın dışında bırakarak söylüyorum. Ama hiç kimseye tutup da dinini değiştirmeyi, din ve ibadet özgürlüğünü engellemeyi düşünmemiş, bilakis ona zemin hazırlamış. Yani Bizans'ta olup da ben dinimi yaşayamadım diyen kimsenin olduğunu bilmiyoruz.
Evet. Peki.
Böyle bir şey olmadı. Dolayısıyla yani bu noktada da Avrupa ile karşılaştırdığımızda veya Batı ile karşılaştırdığımızda, bugünün de şey yaptığımızda sadece ibadet mekanlarının geliştirilmesine, inşasına, korunmasına yani karşı çıkmaları bir tarafa, bilakis dininden uzaklaştırması için özel gayretler içerisinde olduklarını da görüyoruz ki yani bu birazcık medeniyetlerin dinlere bakışlarıyla da alakalı bir şeydir.
Evet.
Bu konunun da ayrıca tartışılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Sayın Başkan, daha sorulacak çok sorun var ama bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz size programımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Bu Ayasofya Camii'nin açılmış olmasının tüm İslam alemine ve insanlığa hayırlara vesile olmasını, hayırlı olmasını diliyorum.
Buyurun.
Hayırlı günler diliyorum.
Amin. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Hoşça kalın. Sevgili dinleyicilerimiz, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanı Sayın Süleyman Arslan telefon hattımızdaydı. Hayatın Sesleri devam ediyor.